Normal Godzilla versus şu şu arı var ya.
Aha.
Ya bir de normal Godzilla'nın yavrusu ve Shin Godzilla'nın yavrusu. Ama Shin Godzilla yok he. Büyük Shin Godzilla yok.
Ama suyun Godzilla
Shin Godzilla'nın babası yok. Bu da kan içiyor şu sinek.
hem kan içiyor hem de Hindistan cevizinin suyunu içecek.
Rüzgar da kendini sıkıyor.
Kan
Ay vah gitti normal bu ay. Ee, ne oldu lan ona? Değişti iyice. Ay Shin Godzilla'yı da gör gördüm. Aa, Shin Godzilla akıllı çıktı.
açıyor.
Oğlum niye hep onu, onun kanını içmek zorundasın? Aç mısın? Gel sana yemek vereyim. Bu hala buna bakıyor. Kanı ne oldu ki ona? Niye gösterdi? Gösterdiğini anlamadı. Eh bu da gitti. Üşüyorlar sanki, üşüyorlar. Ah gitti normal. <laughs> Sinek gitti.
Gitmedi arkadaşlar.
Hayır ya Rüzgar.
Yok gitmedi. Git, gitti sinek galiba. Evet gitti.
Ya sinek. Gitti Rıza bana şimdi inandı. Ya Singo ateş etsene lan Godzilla.
Evet.
<laughs> Bu güldüler. Bu, onların kanı nasıl geldi? Aha. Sinirlendi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu hepsini yedi. Hadi görüşürüz.